Çuf çuf. Tam bir G S'ci gibiyim ya. Sanarsın İstanbul'da değil Alplere gidiyorum buradan şimdi. Buralar değişmiş. Köprü olmuş herhalde. Bayağıdır da gelmiyorum. Bayağıdır dediğim üç gün oldu İstanbul'a gelmeyeli herhalde. Montun çok güzelmiş. Yeni mi aldın eldivenlerini? He? <laughs> Çok mutlu ya, çocuklar gibi. O cüzdanın da montun da aynı renk gördüm. Çok uyum içindesin bugün. Ayakkabıların da öyle galiba.
Sen kayıtta değilsin değil mi?
Kayıttayım. <laughs> Kaldık ya lan, herif aktı gitti. Taksici abi hadi git de biz de gidelim de. Dirit dirit hadi devam et, geldim. De iğrenç, kusacağım şimdi trafikten. Sağdan yapıştırsana. Yürü. Bu ne oğlum? <laughs> Önde. <laughs> Hamurda olsan çekiliyorsun bu hayatta be. Ben yolu bilmiyorum, sen geç öne hadi. Vuh, Allah ne biçim vallahi kafa kaldırıyorsun ya. Sevdim bu özelliğini. Aga motor kıvrak da motor küçük değil ki ya. Alışkın da değilim. Gerçekten enteresan bir genişliği var yani. Ee kaldık mı? Oğlum sen scooter mısın? Nasıl döneceksin oradan? Bunu da böyle bırakmak helal olsun be, demiyor musun delikanlı? Motorumu alıp giderler diye. Ya şimdi şurada Agusta'nın olup da debriyajsız çalışma sisteminin olması ne kadar güzel olurdu ya. Ama zor değil öyle ha şehir içinde kullanması. Gerçekten hani böyle şu an beni yormadı mesela. Şu an beni yormadı ama. Ha debriyajı falan öyle hidrolik olduğu için öyle çok ağır, aman ellerim ağrıdı debriyajdan diyemem. Ama biraz geniş, sadece problem bu. O da yani alıştıktan sonra yine girersin. Bir scooter'ın geçtiği yerden geçmez tabii ama durduğu yerde dengesi çok dengeli. Hani denge çok iyi. Ayaklarımı hemen yere indirmem gerekmiyor. İsmail abi sis takmış. Sanki yoktu. Yemin ederim gören herkes görüyor yani. Şuna bak. Altı sisimin hepsini yaktım. Bütün sislerim açık. Arkadan gelen tır gibi geliyorum. <laughs> Ay.
Rahat değil mi?
Çok.
Koltuk ısıtmayı açtın mı?
<laughs> Hadi şuradan geç de şunun arkasında kalmayalım hadi.
Ben çok sevdim G S'i ya. Tam bir oyuncak. Ama şundaki göt de kimsede yok ha, baksana. Cenk, götün çok güzel gözüküyor. Senin değil ama motorun. Şey, arkadan götünüz çok güzel gözüküyor. <laughs> Henüz yorulmadım yani şeyde, şehir içinde. Vallahi hatta bilakis memnunum G S'ten. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, İstanbul'da hiç yasak yok gerçekten. <laughs> Evet, Kadıköy'deyiz. Arkadaşın mekanına gidiyoruz. Mekan dediğim yerleri. Hells Angels'ın bir dükkanına gideceğiz. Şu an malzemeye gidiyoruz sanırım. He? Şuraya koyayım ya. Evet, İstanbul turumuzu sonlandırmadan bir bakalım neredeyim. Agusta'ya geldik. Makinalarımız burada. Benim makinem gelmiş. Cenk Bey, size hangi Agusta'dan şey yapalım?
Ee, şu Rush gördüm içeride böyle dönüyor.
Şu, e, dönüyor.
Şöyle, bir de şöyle.
E.
Beygir de güzel, tam bana göre.
Beygirler kişniyormuş içinde. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum konuda.
Bana. Ben bu arada yarışmacıyım.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Bin arar gelmiş, bir şu maskemi takayım, bir içeriye gireyim bak. Benim makine gelmiş aga. Bak bak bak. Kuyruğa bak. Hmm. Dört tane görüyor musun? Yine böyle içerisi Şampiyonlar Ligi güzel. Bir tane Rush var burada. Bu güzel. Fena değil böyle. Hangisini beğendin Cenk Bey?
Abi bu çok değişik bir alet ya.
Şu mu?
Bu, bu çok değişik bir alet ya.
Kanatlar manatlar uçmaya hazır bir makine bu da. Rush. Şu meşhur Rush. Prizma veleseler bildiğiniz gibi. Falan filan. Burada hayat çok güzel. Hani görseller çok güzel. İnsanın böyle binip bir tanesine çıkası falan geliyor. Ama ne yapıyoruz biz bugün? Başka bir şeye devam edeceğiz. G S'imiz var. Görüşürüz yolda.
Kimin?
Bir abimin. Ben de bir süre.
Oğlum bunlar ne bu kadar sarı sarı lan? Küfür ederim bak.
Vallahi o istedi, o taktı. Ben bir şey diyemem. <laughs> Evet. Artık gidiyoruz. G S'e bineceğiz. Burada çekimler falan var. Hadi miyiz Ceku? Artık İzmit'e dönüyoruz. Şunun görüntüsüne bak abi. He? Buradan gideceğiz. Şuradan çıkarız. Evet. Gidiyoruz. Artık İzmit'e dönüş vakti geldi. Çünkü e, artık biliyorsunuz karantinada dışarıya çıkmak problem olduğu için.
Dak, hazır mısın dönüşe? Sen makinasın makina. Çok zevkli gaza basması ya. Welcome to the İstanbul trafik abi. Bu ne ya? Lan her yerde trafik var arkadaş ya. Gerçekten burada yaşam çok zor. Zor abi ya. Bu kadar böyle trafiğin içinde yaşamak dert, eziyet gerçekten. Rutin çalışan bir insansın. Trafiktesin, iştesin, eve dönüyorsun, yatıyorsun. Bleh. Bu ne ya? Ama çok da aksiyon dolu bir şehir yani. Evet, bölüm iki, dönüş. Artık dönüyoruz abi. Alışverişi yaptık. Bu arada tekrar tekrar ekranların karşısına hoş geldiniz. Umarım öndeki arabadan şu an G S'in sis farlarını görüyorsunuzdur. Diyeceksiniz ki abi bu kadara ne gerek var? Yani göreceli bir mevzu. İsteyen takıyor aga. G S'le biraz eğlenebilir miyiz? Peki neden G S? Hem eğlenelim hem onu konuşalım. Şimdi aga bu makinenin prensibi şu: konfor. Gerçekten çok konforlu. Uçan bir kilimde, uçan bir halıda, Alaaddin'in sihirli lambasında uçtuğu gibi siz de bu makinede e, yoldaki engebeleri minimum seviyede hissederek gidiyorsunuz. E, özellikle şu ön süspansiyondaki bu B M W'ye özel sistemde e, böyle uzun bacaklı bir motoru, ki bunu bir önceki bölümde de söylediğimi hatırlıyorum. Yani fren attığın zaman bak makine böyle sönümlemiyor ileriye doğru. Bu da sizi güvende hissettiriyor. Dediğim gibi ikincisi işte bu iki. Üç. E, yakıt olarak gerçekten sizi üzen bir makine değil. Çok sıkıştırmadığınız sürece altı, altı litrelerde bu makineyle seyahat edebilmek mümkün. E şimdi altı litre belki bazılarınızın kulağına çok öf amma yakıyormuş ya gibi gelebilse de bence e, böyle büyük, yani şuna bak abi, buna bak, bu bir rüzgara karşı gidiyor yani, anladın mı? Yani bin iki yüz elli C C Boxer'da bir motor var üzerinde. Bence gayet makul seviyelerde. Fazla da kaşınmayın yani. Böyle bir makinenin üç dört litre yakmasını kimse beklemesin. Yani bunu alanın da çok yakıtı düşüneceğini düşünmüyorum. Biraz motor hakkında bahsedelim. Onun dışında B M W'yi biliyorsunuz, artık dünyada bu motorun bir fanı var. Neden mi? Zamanında ülke aşırı yolculuklara katılırken genellikle insanlar bu motoru kullanmışlar. Ee, böyle fanları olduğu gibi antipatik olanlar da var. Ya işte G S Boxer motor, işte basınca sallıyor gibi hurafe demeyeyim. Ee, çalıştırırken veya ilk start aldığınızda o böyle bir sallantıyı hissediyorsun makinede. Evet, böyle bir olayı var mı? Var. Fakat bu kalkıp gittikten sonra ya bir eski G S'ler ne için bir şey söyleyemem. Ama şunu söylüyorlar, bu G S yapılan en iyi G S'lerden biri diyor bu zamana kadar. Bunda bunu bayağı bir minimuma indirgemişler.
Gerçekten başarılı. Hani öyle virajın içinde ya gaza basayım da o da böyle beni bir sağa sola çeksin gibi bir olay arkadaşlar söz konusu değil. Eleştiriye açık bir motor mu? Evet. Bence önce otomatik falan olmalıydı. Kaliteli. Tuttuğun her şey kaliteli. Bu ördek opsiyon arkadaşlar. Bunu sonradan beş bin euro verip takıyorsunuz. Ördekli G S olarak geliyor bu. <laughs> Ee, G S'in var ama ördeğin yok. Oha, F X D R'ye gidiyor önden. Yürü işte. Bu da istiyor ki hep ben önden koşayım. Tamam. Ben de alırım yakıt. Gerçi üç diş varmış. İstanbul'a gittim geldim. iki diş indirdi. Çok yakmıyor ya. Güzel güzel. Bu konuda başarılı bir makina. Koltuk ısıtma falan var. Gerçi bu en dolu. Bas paketinde bu Adventure olan A D V diye geçiyor. E, bas paketinde neler var neler yok bilmiyorum ama bunun kesinlikle ve kesinlikle bu özellikle son takılan aksesuarlarıyla daha da kalın, daha da heybetli olduğunu aşikar. Ha, araba kadar bir genişliği var. Ha, bu şehir içinde bazen problemlere yol açıyor mu? Evet abi açıyor. Bazen iki yerin arasından falan geçerken problem oluyor mu? Oluyor. Böyle koy bununla yüz altmış yüz yetmiş. Ak abi istediğin yere gidebilirsin. <laughs> Ay koçum benim, Maserati de iyiymiş be. Ha şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, çok iddialı konuşmak istemiyorum. Makineyle öyle çok tapagaz tapagaz gazladığım falan yok. Fakat yani böyle bir spor bir otomobil yanına geldiği zaman seni üzebilir. Ona göre gaz aç. Tiyo'yu vereyim. Benim <laughs> G S'im var. Senin nasıl bir spor otomobilin var falan filan hikayesine girecekseniz o konuda X R daha başarılı. S bin X R biliyorsunuz, o onun üzerinde S bin R R dört silindirli bir blok var ve gerçekten performansı dudak ısırtıcı bir makine. Daha önce kullandım. Ya bu Insta üç yüz altmıştan gerçekten bıktım artık. Böyle bunu kapatmam mı gerekiyor? Anahtarı bana buldurtturma burada lütfen ya. Evet, bir G S'in benzin kapağı nasıl açılır? Nasıl açılmaz onu görüyoruz şu anda. Açılmıyor çünkü. <laughs> Benzin kapağını açamıyorum Cenk ben. Evet abi, benzin kapağını açabilirsem benzin alacağım ama açılmıyor.
Her zaman mı aynı yapıyor yoksa?
Yo, ben motor testi aldım da o yüzden nasıl açıldığını bilmiyorum. <laughs> Dur şunu bir durdurayım.
Bunun yani şurada bir düğmesi ya da kontakta bir düğmesi var.
Aa, bak şimdi. B M W nasıl benzin alamadık. Bir dakika.
Başkasına dersek ayıp olur şimdi.
Evet aga, şimdi girip devam edebiliriz. Kontağı kapatmamışız. Böyle bir benzin açma problemi yaşadık. Çözüm odaklıyız. Bulduk, hallettik. Ellerim terledi, eldiveni zor giyiyorum. Yes.
Şunu da açayım da çocuk biraz hava alsın. Dak. Gidelim bakalım biraz G S'te. Hmm. Dediğim gibi ama böyle gazlar gazlamaz değil ama ben çok bir aksiyon alabileceğimi düşünmüyorum benim için. Hani alışık olduğum motor sürme olayına G S'te maalesef şey değilim yani. O atlayayım aralardan geçeyim. Biraz daha ağır başlı olduğu için biraz daha sakin sakin gitmek daha keyifli en azından. Ha, gider mi? Gider. Gider gider. Bu da gider. Bu makine için yeter abi ya. Arkadaşlar şuradan kanala abone olmayı unutmayalım. Az çok demeyelim, şuradan pat basalım abone ola da biraz abonemiz artsın ya. Videoda beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Tabii şu an o F X D R ile paraşüt gibi geldiği için o uzun süre F X D R'da böyle çok alır alır gidemiyorsun. Çünkü böyle bacaklar önde açık, kollar açık. Direkt paraşüt muamelesi yapıyor sana motor. Lapa lap lapa lap sallanıyorsun böyle. Makine gidiyor da sen üstünde duramıyorsun. Hadi bakayım daha ne kadar gideceğim merak ediyorum. <laughs> Yürü bakayım. <laughs> Yürü yürü. Bakalım F X D R kaç yapıyormuş. Bizim tabelamızdan okuyalım. Şu an hemen hemen yüz doksanda falan gidiyor da. Ama nasıl gidiyor baksana. Topyekün kapanmış. Gidiyordu. Rüzgara direnmeye çalışıyor. Ay yazık. <laughs> Böyle rahat be. Cam falan var biliyor musun? Ben kaldırıyorum Ceku. Aka aka gidiyorum. Maskesi de hala kolunda. Aa, memur bey. Yunus abilerimiz var. <laughs> Ya yürü, ne diyecek bize? Bir şey yok ya. Allah Allah, yolculuk da mı yapmayalım yani? Ben selam veririm be.
Bu arada kanalda böyle değişik artık içerikler hani mi yapsak diye bir görüşüyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Hani hep motosiklet, evet motosiklet inceleyelim. Ya ana işimiz bu kanalın ama böyle biraz daha eğlenceli şeyler mi yapsak motorla? Böyle halkın arasına karışıp bazı motorları sormak istiyoruz. Hani bu nedir, nasıldır, biner misiniz, binmez misiniz? Motora bakış açınız nedir? Bu konuda böyle bir şey yapsak izler misiniz? Bilmiyorum. Yani en azından sever misiniz? Değişik böyle değişik değişik bir şeyler yapalım. Eğlenceli olsun. Hep standart kalmak istemiyorum. Böyle bir şeylere ya evet güzel olabilir. Hep bir sıkılık inceleme inceleme diyorsunuz. Altta belirtin. Hatta ve hatta motosikletle yapılacak şeyler, ilginç fikirleriniz varsa böyle çok standart istemiyorum. Böyle değişik, aa evet ya bu böyle olabilir diyebileceğim fikirleri açıp aşağıda bize belirtin sorular kısmını ya yorum olarak bize yazın. Oradan bize güzel fikirleri seçip böyle değişik değişik bir şeyler yapabiliriz. Böyle yakında değişik projeler var. İşte elektrikli bisiklet, elektrikli araba, e, sıfır emisyon, zero emission, hani sıfır emisyon, dünyaya zararsız bir halde kamp yapılır mı, bir şey yapılır mı? Böyle değişik değişik içerikler var, değişik ortaklıklar var motoparkın geleceğinde. Güzel şeyler olacak gibi gözüküyor. Bakalım neler çıkacak. İstediklerimizi yapabilirsek güzel hallere geleceğimizi düşünüyorum. Ben seni şuradan bir atayım sana bir makas. Makas çık. Tam makas olmadı bu. Evet. İzmit'imize hoş geldiniz. Motopark Airlines. Bu yolculukta bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu arada bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine de ben çok dilim sürçer, böyle bazı kelimeleri yanlış falan söylerim. Buna çok takılanlar var. Sürçüli, sürçülisan olduysa affola. Ve biraz gırgır şamata yapmaya çalıştık. E, keyifli böyle biraz muhabbet edelim, yolculuk yapalım diye düşündük.
Oo, kontrol eşliğinde. Çok güzel, nice. Yürü bakayım. Bir kontrolümüz var. Girişler kontrollü, evet. Artık yasaklar, bazı şeyler, engeller mengeller biraz daha şey artmış. Oo, lastiğe bak, Cenk'in simsiyah olmuş. <laughs> Ya Vosvos çok iyi değil mi? Hastayım şuradaki Vosvos'a, şuna bak ya. Yere de basmışlar. Diavel. Hep buradasın ya sen. Kiminsin acaba?
Bugünkü yolculuk nasıldı?
Güzeldi ya. İyi, iyi, iyi.
Montun çok güzel ama.
<laughs>
<laughs> Bugün gittik. Alışveriş falan bir şeyler yaptık. Saçım başım dağılmış.
Azıcık gezdik.
Acık gezdik.
Saçları dağıttık, evet.
Cenk'e mont aldık, eldiven aldı. Bu sefer bana s**madı.
Tamam, bir daha bir sonrakine, bir sonrakine ben yapacağım biliyorum buna.
<laughs> bir, bir sonrakinde artık sen bana saplarsın.
Ben, ben sonra yapacağım biliyorum. Yani artık kim kime biz böyle sırayla birbirimize yapacak bir şey yok abi, can sıkıntısından buralar.
Birbirimize değil mi? E, yapacak bir şey yok.
Buralar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Şuradan abone olmayı unutmayın. Şuradan pıt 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 basın. Bir abone olun. Ondan sonra haftaya görüşürüz. Bay bay.